Trade Markets Club'ın hazırladığı küresel piyasalar yayından herkese selamlar. Bugün yine ekonomik takvimdeki veri akışlarını ve haber akışlarını takip ediyor olacağız. Geçtiğimiz gün ABD tarafında iş imkanları ve personel değişim oranı verisinde, JOLTS verisinde 7.8 milyondan 7.7 milyona bir geri çekilme beklenirken 8 milyonluk bir pozitiflikle burada istihdamın hala güçlü kaldığını gösteren bir veri akışı yayınlandı ki bu hafta istihdam verisi öncesi istihdama dair pozitif görüntüler dolar endeksini güçlü tutmaya devam etti. Riskli varlıkları baskıladı. İSM İmalat Dışı Satın Alma Müdürleri PMI verisinde de keza pozitif görüntü ekonomik toparlanmanın devam ettiğini gösterdi. Bugünkü veri akışlarına bakacak olursak güne ABD tarafından Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stok verilerindeki pozitiflikle başladık. Burada pozitiflikten ziyade fiyatlamada pozitif etkileyen ve stoklardaki negatif görüntüyle başladık. Stoklarda eksi 4 milyon gibi ciddi bir negatiflik petrol fiyatlarını pozitif etkiledi günün ilk saatlerinde. Bugünkü veri akışlarına keza yine bakacak olursak ADP tarım dışı istihdam verisi, istihdam verisinin öncü verisi olarak da görülen özel sektör istihdamında burada 139K'ya bir geri çekilme mi gerçekleşecek yoksa bir önceki verinin ve beklentinin üzerinde sürpriz bir pozitiflik mi göreceğiz? Bunu takip ediyor olacağız. Eğer beklentiye paralel bir geri çekilme gerçekleşirse dolar endeksinde bir miktar daha baskılanma ile piyasa genelinde pozitif bir atmosfer oluşabilir. Ancak burada sürpriz bir pozitiflik yine piyasa genelinde güçlü dolar baskısını ön plana çıkaracaktır. Keza petrol stok verilerinde baktığımızda yine negatif tarafta kalması bekleniyor. Bir önceki veriye göre daha üzerinde bir negatiflik bekleniyor. Beklentiye paralel veya üzerinde bir negatif stok verisi petrol tarafındaki yukarı yönlü hareketleri de destekleyebilir. 22.00'da FOMC toplantı tutanaklarını takip ediyor olacağız. Tutanaklarda geçtiğimiz toplantıyı hatırlayacak olursak 25 baz puanlık indirim gerçekleşmişti. Ancak 2025 için 4 faiz indirimi beklentisini 2 faiz indirimine çekmişlerdi bu toplantıyla birlikte. Tutanaklarda da şahin duruşun daha ön planda olmasıyla riskli varlıklar tarafında özellikle bir baskı, keza dolar endeksinin güçlenmesiyle dolar karşıtı fiyatlanan ürünlerde de bir baskı ön plana çıkabilir. Dünkü istihdama dayalı pozitif görüntü sonrası küresel piyasalarda iştahın biraz daha zayıfladığını söyleyebiliriz. Keza haber akışlarında da ilk haberimize baktığımızda JOLTS ve İSM Hizmet PMI datasında pozitifliğin Fed'in yıl ortasından önce faiz oranlarını tekrar düşüreceği beklentisini azalttı ve tahvil piyasasını etkiledi başlığını görüyoruz. Bu tarafta Fed beklentileri şahin yöne kaymaya devam ediyor. İstihdam verisi burada kritik rol oynayacak bu hafta. Atlanta Fed Başkanı'ndan temkinli olma çağrısı, Fed faiz indirimlerine ilişkin temkinli bir duruş sergileyeceği düşünüyor. Bu tarafta beklentilere paralel Fed'le Fed yetkililerinin söylemleri örtüşüyor diyebiliriz. Petrol tarafında ABD stoklarının düşüşüyle yükseliş haberini keza görüyoruz. Burada da stok verilerinde bugün 18.30'da negatifliğin devam etmesi halinde yükselişlerin devam edebileceği beklentisi ön planda. Fiyatlamalara bakacak olursak fiyatlamalarda dolar endeksi geçtiğimiz gün haftalık periyotta 108 seviyelerine gerilemişti. Baktığımızda 108 seviyesinden yeniden 109'a bir toparlanma, 109.40 seviyesine doğru toparlanmalar gelirken üzerinde kapanışlarla 110-111 seviyeleri hedeflenecek mi? Bunu konuşuyor olacağız. Bu tarafta güçlü dolar görüntüsü istihdam verisine de bağlı olacak. Eğer istihdamda güçlü görüntü devam ederse Fed'in faiz patikasında bekle gör politikasını devam ettireceği, böyle bir politikayı 2025'in başında izleyeceği beklentisiyle dolar endeksi güç kazanacaktır. Euro dolar tarafına bakacak olursak 1.03 seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Baskının 1.02.20 1.01 seviyelerine doğru devam etme beklentisi hala korunuyor. Euro bölgesinin faiz beklentilerinde de herhangi bir değişiklik olmadığını yeniden vurgulayalım. Burada ECB'nin faiz indirimlerine 2025 ilk çeyreği itibariyle devam edeceği beklentisi var. Tabii ki burada da herhangi bir değişiklik olacak mı takip ediyor olacağız. Ancak hafta başından bu yana Euro bölgesinde Almanya ve Euro bölgesi için yayınlanan enflasyon verilerinde riskli bir durum gözlemlenmediği de söylenmeli. GBP-USD tarafına bakacak olursak 1.27.60 üzeri kapanış görmedikçe 1.23 seviyesinde hedefimiz devam ediyor. Geçtiğimiz gün 1.25 seviyelerine toplamıştık. Yeniden 1.23 seviyesinde sarktık. Dolar endeksindeki toparlanmayla, dolar endeksindeki güçlü seyrin devamıyla 1.23 altında 1.20, 1.18.50'lere kadar geri çekilmelerin sterlin dolar tarafında da devam etmesi beklenir. USD-JPY tarafına keza baktığımızda 158.40 seviyesinde fiyatlanıyoruz. Geçtiğimiz gün 157.40 seviyelerindeydik. Yeniden yukarı yönlü 162 tepe noktasına doğru yükselişlerin burada da güçlü dolar görüntüsüyle hedeflenebileceğini söyleyelim. Alman endeksi tarafına bakacak olursak burada ABD endekslerine göre daha pozitif bir görünüm var. ABD'de Fed baskısı, güçlü dolar baskısı riskli varlıkları da baskılarken Euro bölgesinde ECB'nin güvercin duruşuyla DAX'ın pozitif tarafta kaldığını söyleyebiliriz. Alman endeksinde 20.400'lere ulaştık. 20.700'e doğru yükselişlerin devamı hedeflenebilir. Geri çekilmelerde 20.000, 19.600 destekleri güçlü alıcılı bölge olarak değerlendirildi. Daha önceki haftalarda keza yine geri çekilmelerde bu bölgeler güçlü destek bölgesi olarak görülebilir.
Nasdaq tarafına baktığımızda 21.200 seviyesinin altında gövde kapanışı gerçekleştirmediğimizi vurguluyorduk geçtiğimiz son 3 haftada. Bu hafta yine bu seviyenin altında bir fiyatlamadayız. Ancak haftayı altında kapatıp kapatmayacağımız istihdam verisine bağlı olacak. Eğer sürpriz bir pozitiflik görürsek istihdamda, önce şu anda yayınlanan verilere baktığımızda istihdamın hala güçlü tarafta kaldığını görüyoruz. Bu istihdam verisinde de keza böyle gözükürse Nasdaq için 20.800 altında 19.800'lere kadar bir derinleşme söz konusu olabilir. Eğer istihdam verisinde beklentilere paralel bir geri çekilme gerçekleşirse yeniden haftayı 21.200 üzerinde 22.100'lere atak yaparak kapatan bir Nasdaq görüntüsü oluşabilir. Gelecek haftaya pozitif başlayabilir. Her şey bu hafta Cuma günü yayınlanacak istihdam verisine bağlı olacak. Dow Jones tarafına bakacak olursak burada 42.000 desteğine yakın bir fiyatlama devam ediyor. Altında bir kapanış görmemiz için yine istihdamda pozitifliğin ön plana çıkması gerekir. Aksi senaryoda beklentiler dahilinde istihdamda geri çekilme gözlemlenir ise yukarı yönlü 43.500'ler ve 45.000 puan seviyelerinde 42 altında kapanış gerçekleşmedikçe yukarı yönlü takip etmeye devam edeceğiz. S&P 500 tarafında 5900 seviyesindeyiz. Bu tarafta 5650'ye kadar bir düzeltme alanı mevcut. Ancak 21 haftalık ortalama destek görevi gördü geçtiğimiz hafta. Bu haftada eğer istihdam verisinde geri çekilme görürsek 21 haftalıktan 5850'lerden bir toparlanma yeniden 6170 seviyesine doğru hedeflenmeyi beraberinde getirebilir. Aksi senaryoda geri çekilmelerde burada 5660 seviyesi altında da baskının devam etmesi artık piyasanın bir miktar daha satıcılı kar realizasyonunun ön plana çıkması söz konusu olabilir. Hisse senedi piyasası tarafında da burada 20 Ocak Trump'ın göreve başlayacağı sürece kadar bir baskı oluşabilir. Fed baskısı Trump geldiğinde burada görüntüyü tekrardan tartışıyor olacağız. Altın tarafına bakacak olursak altın güçlü dolara rağmen pozitif tarafta kalmaya devam ediyor. 2630 desteğin üzerinde 2650 seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Burada 2670-2700 seviyelerine doğru yükselişlerin devamlılığı gözlemlenecek mi? Yine istihdam verisine bağlı olacak. İstihdamda geri çekilme görürsek Fed'in faiz indirim patikasında daha cesur adımlarla faiz indirimine devam edebileceği beklentisi ön plana çıkacağı için dolar endeksinde gevşemeler altın tarafında 2680-2720 seviyelerine doğru günlük periyotta da yukarı yönlü hedeflenebilir.
Ancak istihdamda güçlü görüntü gözlemlenir ise dolar endeksinin baskısıyla burada 2630 seviyesi ve altında 2600 seviyelerine doğru geri çekilmeleri takip edebiliriz. Ons altın bu sene için daha yatay bir görünüm oluşturması bekleniyordu. Bu yataylığı 1680-1600 bantı arasında gerçekleştirebilir. Ocak ayının ilk haftalarında istihdam verisi altın için yön belirleyici etkiye sahip olacak ancak görece daha yatay bir bant hareketinin hedefleneceğini söyleyebiliriz. Gümüş tarafında baktığımızda 30 dolar üzerine atmayı başardık. Günlük periyotta 30 dolar üzeri kalıcılığın sağlanması ve istihdam verisinde geri çekilme gözlemlenmesi halinde 31 dolar seviyelerine 30.80-31 dolar seviyelerine yükselişler hedeflenebilir. Üzerinde kapanışlarla 31.80-32.70 seviyelerini hedefleyebiliriz. Ancak burada istihdamın güçlü kaldığına dair bir görüntü keza yine oluşursa, bunu her üründe tekrar ediyorum ama zihnimize yerleşmesi açısından burada 30 dolar altında kapanışlarla yeniden 28.40'lara doğru bir geri çekilme eğilimi söz konusu olabilir. Petrol tarafında pozitifliğin olduğunu vurgulamıştık. Burada stok verilerinin negatif görüntüsüyle petrolün güçlü kaldığını söylemiştik. Yine de baktığımızda haftalık periyotta en genişten bu tepe noktasından ikinci tepe noktasına attığımız trendde bir kırılım söz konusu olabilir. Bu kırılımla 80 dolar seviyelerine kadar toparlanmaları takip edebiliriz. 75 dolar üzeri bir kapanış görür isek, 72 dolar altında kapanış görmedikçe de pozitif tarafta 80 hedefine doğru yükselişlerin devamlılığı petrol için ön planda olacaktır. Jeopolitik riskler burada tabii ki hem petrol hem altın için önemli bir unsur. Jeopolitik risklerin gündeme gelmesi halinde ise altın için de FED senaryosu arka planda kalarak güvenli liman talebi altını ve petrolü yukarı yönlü taşıyabilir. Tabii ki bu herkes için sürpriz olacaktır. Anlık haber akışlarıyla gelen trade'lerde piyasayı güncel olarak takip etmek gerek. Burada şu an için bizim odaklanacağımız konu istihdam verisi olacak. İstihdam verisi sonrası hafta sonu bir senaryo yaşanırsa buna zaten piyasa kapalıyken bir müdahalemiz olması söz konusu değil. Ancak bu ihtimalin de her zaman masada olduğunu söylemekte fayda var. Natgas tarafına bakacak olursak 3.80 seviyelerindeyiz. 3.36 kapanış görmedikçe orta uzun vade yukarı yönlü yeni bir trend arayışı içerisine girmesini beklediğimizi söylemiştik. Ortalamalar yönünü yukarı çevirdi. 3.30'un altında yakında 200 günlük 200 haftalık ortalamayı görüyoruz. Burada 3.80'de fiyatlanan Natgaz için yukarı yönlü yeniden 4.50 ve 5 dolar seviyelerine toparlanmaları takip edebiliriz. 3.30 altında kapanış görmediğimiz sürece yukarı yönlü eğilimin daha ön planda olması beklenir. İçinde bulunduğumuz kış sürecinde özellikle Euro bölgesinin Rusya'dan gelen gazın Ukrayna'da kesilmesi ve tedarik yönlü zincirlerin değişimiyle birlikte doğalgaz tarafının biraz daha pozitif tarafta kalması beklenebilir. Herkese güzel bir gün diliyorum. Sayfayı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarından bizi takipte kalmayı unutmayınız. Hoşçakalın.